Peygamberin Muhammed Mustafa Aleyhisselam ve bütün peygamberlerine salat ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün buraya Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz için bilinçlenmeye, bilgilenmeye ve niyazda bulunmaya geldik. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bedenlerimizi buluşturduğun gibi ruhlarımızı, kalplerimizi buluştur ya Rabbi. Ya Rabbi, bizler biliriz ki müminlerin senden başka dostu yok. Kardeşlerimize katından koruyucular ve yardımcılar lütfeyle. Onları görünür ve görünmez ordularınla destekle ya Rabbi. Ya Rabbi.